Düşümü tekrarlıyorum. Nedense düşümü seninle tekrarlıyorum. Seni gördüğüm rüyada bana dönüyorsun. Uyandığımda seni unutuyorum. Seninle nasıl dolaştığımı anlamıyorum. Seni arzuluyorum. Kâbusumun ardında yitip gidiyorum. Ellerimle üretiyorum şiirini. Akıp giden kuşkum düşümde seni bana getirir. İkimizde kalanda tekrarlanırım. Gecemde her anılışında ikimizde kalanda tekrarlanırım. Şimdi dudaklarım sende. Seni benliğime topluyorum. Sen bana dönmüşsün gibi zayıflığım ortada. Şikâyetin içimde akar. Her şeyi söylemeden söylemeyeceğim seni. Şikâyetin içimde akar. Düşümde bile kinlenirim. Seni her daim bana döndüğünü görüyorum. Sen benden kaçtıkça ben senden kaçıyorum. Deniz örter göğün korkusunu rüzgarın kaftanıyla. Seninle hiçbir şey tutulmaz. Senin resmini hiçbir şey apaçık yapamaz. Seni hiçbir şey bilemez. Tamamen ezilen kalbimde.